Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve açık grup 2 mücadeleye başladı değerli yarışseverler. 4 numaralı Repairman çok iyi çıkış yaptı. Liderliği aldı. Hemen dışına 2 numaralı Ghost Cat ve 5 numaralı Donatella çıktı. Bunlardan 2 numaralı Ghost Cat 1200'e girilirken Repairman'den liderliği almaya çalışıyor. 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Donatella kaldı. Onların 3-4 boy kadar gerisinde 6 numaralı General Briella var. 2 boy kadar geride 1 numaralı Altın Sima. Hemen içinde 3 numaralı Nirvana sırasıyla Taylar son 800'e ilerliyor. 4 numaralı Repairman 2 numaralı Ghost Cat'in önünde bir boy farkla lider. 2 numaralı Ghost Cat ikincilikte. 2 boy kadar geride 5 numaralı Donatella. Ondan 1 boy kadar geride 6 numaralı General Briella. En dışta 1 numaralı Altın Sima, bariyer dibinde 3 numaralı Nirvana sırasıyla Taylar son düzlüğe çıkmak üzere. 4 numaralı Repairman lider, orta kulvarda 2 numaralı Ghost Cat önlere geldi. Dışında 6 numaralı General Briella sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. 4 numaralı Repairman lider, dışarıdan 6 numaralı General Briella, onların dışından 1 numaralı Altın Sima, 3 numaralı Nirvana atak yapıyor koşuda son 200'e doğru. 4 numaralı Repairman yakalandı. 6 numaralı General Briella öne geçti. Dıştan 3 numaralı Nirvana. Onun dışından 1 numaralı Altın Sima'nın atakları var. Son 150 metre. 6 numaralı General Briella lider, dışarıdan 1 numaralı Altın Sima geliyor. Koşuda son 50. 6 numaralı General Briella lider. Altın Sima geliyor. İki tay fotoyu birlikte geçti. 3 numaralı Nirvana 3. 4 numaralı Repairman 4. olurken 5 numaralı Donatella da koşuyu 5. tamamladı. 1 numaralı Altın Sima mı yoksa 6 numaralı General Briella mı kazandı? Bunu birazdan foto finish resminde göreceğiz.